Şimdi Murat Yetkin'in gazeteci, e, yazar, artık kendi sosyal medya hesabı var. iki Kasım'da, yani bundan altı gün önce bir yazısı çıktı. Bir de fotoğraf koymuş. Fotoğrafı göstereyim kameramana arkadaşa. E, Biden gençliğinde on iki Eylül'den önce beş Nisan'da Türkiye'ye gelmiş. Üç tane senatörle birlikte.
Evet.
E, bakın dönemin başbakanı Ecevit'le e, görüşüyor. Şimdi Murat Yetkin'in demesine göre e, Dış İlişkiler Komitesi heyetinin, A B D Senatosu'nun heyetinin başına gelmiş beş Nisan'da günlerce süren temaslarda ve Ankara'da kimlerle görüşmüş Biden? bin dokuz yüz seksenden bahsediyoruz. Kaç sene geçmiş? kırk sene değil mi? kırk sene sonrasına hazırlanan adamlara dikkat ediniz. Ankara'da bu üç senatör Biden'la beraber Başbakan ve Adalet Partisi, o gün Başbakan Süleyman Demirel, ana muhalefet lideri C H P'nin lideri Bülent Ecevit, Dışişleri Bakanı Hayrettin Erkmen'le görüşüyorlar.
Süleyman Demirel.
Ama bu görüşmelerle yetinmiyorlar. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kenan Evren ve kuvvet komutanlarıyla da görüşüyorlar. Askerlerin ağırlığının olduğu bir dönem. Birkaç şey istiyorlar Türkiye'den. Sivillerle de askerlerle de görüşmelerinden. Burası çok enteresan. Bak, Biden'ın temsil ettiği Amerikan gücünün, derin devletinin değişmeyen siyasetini biraz önce söyledik ya. Bak ne diyorlar? Ne talep ediyorlar Türkiye'den? Yunanistan'ın bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'ndan sonra çıktığı NATO'nun askeri kanadına dönebilmesi için Türkiye'den vetosunu kaldırmasını istiyorlar. Çünkü NATO'da bir üye veto ederse dönemiyor. Yunanistan tekrar NATO'nun askeri kanadına dönsün, bunun için de Türkiye vetosunu kaldırsın deniyor. Şimdi şey diyor ki Murat Yetkin, başka hiçbir konuda anlaşamayan Demirel ve Ecevit, Türkiye'nin karşılığında bir şey almadan sadece kullanılmış silahlar karşılığında Yunanistan'a bu tavizin verilmemesi konusunda aynı çizgideydiler. Şimdi ben hatırlatayım. Yunanistan askeri kanadıyla NATO'ya tekrar döndü. Türkiye veto, vetosunu kaldırdı.
Ama ne zaman?
Ne zaman? on iki Eylül darbesinden sonra.
on iki Eylül'den sonra.
Bakınız. Onun için biz diyoruz ki Kenan Evren'le ondan önceki cuntacıların hepsi bunlar Amerika'nın kurduğu, Amerika'nın yönettiği Türkiye'de milli uyanışı, direnişi durdurmak için vesayetin darbe yaptırdığı adamlar. Milli menfaatlerle, vatanseverlikle hiç alakası yok. Kullanılmış silahlar karşısında Kenan Evren ve şürekası, darbeciler Yunanistan'ı tekrar NATO'ya dönmesine izin verdiler. Hani lafa gelince vatansever oluyor ya bunlar. Ve bunu hiç kimse de eleştirmiyor şimdi. Cuntacılar cezalarını aldılar gerçi. Evet.
İlginç bir ayrıntı. Çok ilginç bir ayrıntı. Tabii şimdi e,
Şimdi böyle bir Biden var karşımızda.
Türkiye'den de destekleyenler oldu. Mesela alanında ilginç bir isim var. Bülent Arınç. Yani Joe Biden'ı Trump karşısında desteklerim dedi Sayın Gülerce. Demişti daha doğrusu. Onun görüntüsü yok değil mi? Sadece söz olarak biliyoruz.
Şimdi bir görüntü var ama e, Bülent Arınç'la ilgili lafı gelmişken o görüntüyü vermeden önce şey, söylediğinizi yalnız hatırlatayım.
O hazır mı arkadaşlar? Hazırsa verelim.
E, Konya'da e, Kanal kırk ikide Sümen Altı programına konuştu dün e, Sayın Arınç. Ve orada asıl Berat Albayrak'ı eleştirdi. Ama aynı programda bir de e, Biden'ın seçilmesi daha iyi olacak Türkiye için dedi. Şimdi bir görüş olarak söylenebilir. Yani sanki Trump'la ilişkiler çok mu iyiydi, ondan daha kötüsü olmaz mealinden. Yani daha iyi olabilir Biden'la ilgili diyor Bülent Arınç. Hatta Ahmet Hakan bugün Biden'cı demiş Bülent Arınç'a.
Arınç'a.
Ben o kadarını demeyeyim. Yalnız ben şunu diyeceğim bakınız. Biraz önce biz de konuştuk değil mi? Dedik ki birkaç ay önce adlı adınca Erdoğan'ı Türkiye'de devirmek için ama darbeyle değil seçimle devirmek için muhalefeti cesaretlendirmemiz ve doğrudan temas kurmamız lazım dedi. Ya bir de muhalefetle mevcut halkın seçtiği Cumhurbaşkanı devirmek için temas ne demek ya? Yani bu yani siyasetin hiçbir yerinde olmayan bir üslup, tavır yani.
Alenen söylüyor işte. De darbeyle değil dediği sanki darbeyi biz denedik der gibi.
E onu zaten dedi ya İstanbul İl Başkanı <laughs> konuşmasında.
Erken seçim veya başka şekilde.
Hmm, Canan Kaftancıoğlu'nun sözü.
Demek bunlar hep şeyden, Biden'dan gelen üflemeler.
Biden'da. Sufleler, evet.
Şimdi Sayın Bülent Arınç, e, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi.
Evet.
Her ay, birkaç gün önce de görüştüler. Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte hayatta olan meclis başkanları, birisi hariç bildiğim kadarıyla C H P'li, diğerleriyle Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'nu oluşturuyorlar ve görüşüyorlar. Şimdi Biden Sayın Cumhurbaşkanı için böyle bir ifade kullandığı bilindiği için bütün kamuoyu tarafından, mesela Biden böyle bir konuşma yapmasaydı Bülent Arınç'ın böyle demesi, ya böyle de düşünenler olabilir devletin içerisinde yöneticilik yapmış insanların arasında diyebilirsiniz.
Evet.
Ama halen Yüksek İstişare Kurulu üyesi Cumhurbaşkanlığı'nın ve Cumhurbaşkanı aleyhinde de bu Biden söylenmeyecek en ağır lafları söylenmiş. Şimdi ortada böyle bir fotoğraf varken sizin çıkıp da Biden'ın seçilmesi iyi olur demeniz demezler mi? Yani Erdoğan'ın aleyhine, Erdoğan'ı devirmek için bak iyi olur anlamı çıkar bundan Sayın Arınç. Hiç konuşmasaydınız daha iyi değil miydi denir. Bu bir tarafa. Şimdi aynı konuşmada onu arkadaşlar verebilirler. Onu dinleyelim.
Bir dinleyelim bakalım Joe Biden neler söylemiş o televizyon kanalında.
Ee, ya Bülent Arınç Bey şey için, e, Ekonomi Bakanı için, evet.
Ee, Sayın Albayrak için. Evet, Berat Albayrak. Buyurun. Sayın Berat Albayrak hakkındaki görüşleri böyle.
Şimdi sonradan biraz yumuşatmaya çalışmış.
Hı hı.
Yani hem Berat Albayrak'ı eleştiriyor hem de ekonomiden sorumlu bakanlarımız çalışıyorlar diyor. E çalışıyorlarsa niye eleştiriyorsunuz? Şimdi burada yanlış olan şey demin söylediğimiz, bakınız Sayın Arınç Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi. Bu fikirlerini, görüşlerini burada böyle bir televizyon kanalında söylediğine göre e, Sayın Cumhurbaşkanı ile toplantıda da istişarede de söylüyordur. Eğer daha da ileri gitmek istiyorsanız Sayın Berat Albayrak'la da görüşebilirsiniz. Onu da söylersiniz ama siz şu anda bu sistemin içinde bir insansınız. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Yüksek İstişare Kurulu üyesisiniz. Şimdi bu lafları günlerdir Ali Babacan söylüyor.
Davutoğlu söylüyor.
Davutoğlu söylüyor. Meral Akşener söylüyor. Ee, Karamollaoğlu söylüyor. En çok da Kılıçdaroğlu söylüyor. Durmadan söylüyorlar. Şimdi siz böyle söyleyince e, Sözcü gazetesi bugün hemen birinci sayfaya almış haberi. Dün internet sitelerinde hepsinin Bülent Arınç öne çıkarmıştı, manşete taşınmıştı. Yani şimdi iyi mi oldu? Yani siz bu söyleminizle e, hükümeti, Ekonomi Bakanı Sayın Albayrak'ı Uyarmış mı oldunuz yani? Bu uyarı mı yoksa başkalarının değirmenine su taşımak mı ve bu size yakışıyor mu? Yani siz bulunduğunuz yer itibariyle hani bir endişe duyabilirsiniz. Ama adamlar davul çalıyorlar. Kriz var, kriz var diye. Onların davul çalması sırasında Sayın Cumhurbaşkanı da ısrarla her fırsatta diyor ki ekonomik saldırı var diyor. Bize karşı. Bileğimizi bükemeyenler şimdi de buradan saldırıyorlar diyor. Gezi olaylarını örnek veriyor ki sizin gezi <laughs> olaylarındaki duruşunuz da e, hoş değildi. E şimdi bunlar peş peşe gelince bir de şu var, konuşmak zorunda mısınız? Ne gereği var? Söyleyemeyeceğiniz yerler, zeminler mi var? Yo, işte en yukarıda Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşüyorsunuz. Yani konuşacağınız zemin var. İstediğiniz zaman Sayın Albayrak'la da görüşebilirsiniz. E şimdi bunlar dururken ifadeler de biraz e, evet,
Çok kısa reklama gideceğiz. Yani Sayın Arınç'tan böyle cümlelerin gelmesi tıpkı Biden olayında gibi muhalefetin dört gözle beklediği Biden'a da destek çıkmıştı.
ifadeye bakar mısınız?
Buyurun.
Sayın Bakanımız yok canım, ekonomide sıkıntı yok. Bu psikolojik dediği zaman hem kendisine itiraz ettim hem de kamuoyuna. Ne psikolojik? Hepimiz elimizde tutuyormuşuz gibi görüyoruz bu ekonomik sıkıntıyı. Önemli olan sıkıntının varlığını inkar etmek değil. Yani Sayın Bakan'a bir suçlama var burada. Siz ekonomik sıkıntının varlığını inkar ediyorsunuz diyor. Ne duruma düşürüyorsunuz Ekonomi Bakanı'nı, hükümeti, Sayın Cumhurbaşkanı'nı? Fikir ifade hürriyeti var. Bakın saydım demin. Muhalefetin hepsi bunları söylüyor. Siz de söyleyebilirsiniz. Ama Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi olarak bunları söylemeniz yakışık almıyor. Söyleyecekseniz oradan istifa edeceksiniz. İstifa edin, gidin Ali Babacan'ın yanına, Davutoğlu'nun yanına, Akşener'in yanına, diğerlerinin yanına gümbür gümbür söyleyin. Daha sonradan yumuşatmaya da kalkmazsınız.
Evet.